Max T V'den herkese merhaba, ben Buket. Bugün size kendi YouTube serüvenimi anlatacağım. Benim YouTube serüvenim biraz erken başladı. Şu an on yedi yaşındayım. YouTube'a on iki yaşındayken başladım. on birin sonlarında da olabilir, bilmiyorum. Ee, ama muhtemelen iki bin on iki iki bin on üçtü. YouTube'a başladığın tarihi bilmiyor musun diyecek olursanız o zamanlar fazla küçük olduğum için on üç yaşındayım diyordum ama hayır, on iki yaşındaydım. İtiraf ediyorum. Evet, böyle bir şey yaptım ne yazık ki. Aslında çok saçma çünkü YouTube'a işte on sekiz yaşından sonra video çekebilirsiniz diye bir şey kesinlikle yok. Herkes kendine uygun olan tarzı bulduktan sonra bence her yaştan insan video çekebilir. Ama işte o zamanlar fazla küçük değil misin tarzı yorumlar aldığım için kendimce böyle bir çözüm bulmuştum. Ama ben size rahatlıkla söyleyebilirim ki böyle bir şey yapmanıza kesinlikle gerek yok. Ve ilk başladığımda tabii ki ne kameradan anlıyordum, ne montajdan anlıyordum, ne arka plandan anlıyordum. Arka plandan hala anladığım söylenemez. Gördüğünüz üzere hala duvarımı boyatmaya çalışıyorum. Telefonla vesaire çekiyordum. Gerçi hala çoğu vlogumu telefonla çekiyorum. Çok daha rahat oluyor. Doğru ışığı yakaladıktan sonra, biraz video çektikten sonra bundan anlamaya başlıyorsunuz. O zaman çok daha güzel görüntüler çıkıyor ortaya. Ama mesela video çekerken kamerayı yan tutmak lazım. Çünkü o zaman ekranda oluyor. Dik tuttuğunuzda etrafta siyah siyah şeritler oluyor. Ben mesela başta bu hataya düşmüştüm. Bilmediğim için dik tutuyordum ve etrafta saçma sapan şeritler duruyordu. Bunları tabii ki deneye deneye öğreniyorsunuz. Ya da mesela montaja dair hiçbir fikrim yoktu. Hatta montajlarımı başta ablam yapıyordu. Sonra yavaş yavaş bir de ben deneyeyim deyip kendi kendime öğrenmeye başladım. Şimdi Final Cut Pro kullanıyorum ve e, tabii ki ne kadar iyi yaptığım tartışılır ama kendim için gayet yeterli. E, bu şekilde kendinizi zaten ister istemez e, gelişmiş buluyorsunuz. Onun dışında ilk videolarımla o kadar değişik konuşuyorum ki bildiğiniz slow motion. Bakın şöyle ciddiyim, hiç abartmıyorum. Herkese merhaba. Bugün bir Ocak favorileri videosu çekeceğim. Ciddiyim, böyle konuşuyorum. Gerçek hayatta da öyle mi konuşuyordum o yaşta bilmiyorum ama e, sonradan beni çok sinir ettiği için ilk videolarımı sildim. Şimdilerde keşke silmeseydim diyorum çünkü e, onlar da sonuçta bir şekilde anı, bir şekilde hatıra ama ne yazık ki ilk videolarımı sildim. E, şu an YouTube kanalıma girerseniz ilk video ojelerim videosu diye görünüyor ama aslında ilk videom Ocak favorileri videosuydu. E, ve yok şu an kanalda ne yazık ki. Neyse, ojelerin videosu da en az onun kadar kötü, üzülmeyin, ona da bakabilirsiniz. <laughs> Kötü diyorum ama aslında bir yandan o videoların kötü olması beni sevindiriyor. Çünkü bu demek oluyor ki kendimi geliştirmişim. Yani şu anki bir videomu izlediğimde beni daha tatmin ederken eski videolarımı izlediğimde kötü bulmam beni üzmüyor açıkçası. Çünkü hiçbir zaman mükemmel şekilde başlayamayız. İleride hani kendinizi o kademe kademe daha iyi oluşunuzu görmek, tabii ki yine bunlar göreceli şeyler ama kendi bakış açınızdan diyorum. Bu insanı daha mutlu eden şeyler. Mükemmel başlayıp e, mükemmele ulaşmak imkansız çünkü kötüden başlayıp mükemmele ulaşabiliriz ki aslında mükemmele ulaşmamıza da gerek yok. Sadece içinize sinsin. Önemli olan bu bence. İlk videolar demişken ilk videolarda ben yüzümü kesinlikle göstermiyordum. Sadece elimi gösteriyordum. Bir süre sonra alışmaya başladım ve e, yüzümü göstermeye başladım. O evre nasıl oldu tam hatırlamıyorum. Dediğim gibi küçüktüm.
Ee, ve hatta ilk yüzümü gösterdiğimde giydiğim tişört hala evimde duruyor. Onu hala saklıyorum şu an bana olmasa da. Çünkü benim için manevi açıdan değeri çok büyük onun. Ve böyle yüzümü göstermeye korkuyordum açıkçası. Kötü yorumlar alacağım, kötü şeyler söyleyecekler, ben evde oturup ağlayacağım diye. Ama insanlar çok güzel tepki gösteriyor. Hani evet, YouTube'da kötü yorum yapan ve e, sizi olumsuz etkilemeye çalışan bir grup ne yazık ki var. Ama e, pozitif enerjisiyle sizi etkileyen, sizi motive eden, size çok güzel şeyler söyleyen insanlar da çok fazla var. Ve e, şanslıyım ki öyle insanlara denk geldim. Çok güzel yorumlar aldım. Bu da beni çok motive etti. E, yüzümü göstermeye devam ettim. Yüzünüzü göstermeye başlayınca bir süre sonra dışarı çıktığınızda insanlar sizi tanımaya başlıyor. Benim bunu algılamam çok zor oldu. Şöyle ki hani dışarıda mesela biri "Aa Buket sen misin?" diyordu. Ben de ha evet diyordum ama uzak bir akrabamız falan beni tanıdı sanıyordum. Çünkü olur yani annemizin, babamızın, işte teyzesinin, işte amcasının çocuğunun çocuğu falan. Böyle akrabalar çok çıkıyordu bizde. Ben akrabalarımın hepsini tanıyamıyordum. Çok fazla var çünkü. E, diyordum ha herhalde işte annemin tarafından bir akraba, herhalde babamın tarafından bir akrabamız falan diyordum. Sonra Moda Benim Hayatım demeye başlanınca, yani kanalımın adı söylenmeye başlayınca dedim galiba benim kanaldan tanıyorlar. Nasıl olabilir böyle bir şey diye çok mutlu olmuştum ve çok şaşırmıştım. Bunu hatırlıyorum. Bu arada tüm bunlar olurken bunu ailenizle paylaşmanız çok önemli. Çünkü onlar her zaman sizin yanınızda. Ee, ve zaten bir şekilde hani bu gizleyebileceğiniz bir şey değil. Sonuçta herkes açık bir şekilde video paylaşıyorsunuz. Gizlemenize hani gerektirecek bir durum yok çünkü ya bilmiyorum, bence çok güzel ve çok e, hani insanı geliştiren, böyle karşılıklı sohbet etmek, o videoyu editlemek, çekmek, uğraşmak bence çok güzel şeyler. Bu yüzden saklamanızı gerektirecek kötü bir şey değil. Ailenize hani karşınıza alıp düzgün bir şekilde konuştuğunuzda zaten kötü bir tepki alacağınızı düşünmüyorum ben. Ki yeri geldiğinde çok da güzel destekliyorlar. Mesela benim babamın mesleği kamerayla ilgili. Ee, ilk kameramı bana babam getirmişti. O şekilde videolarımı kamerayla çekmeye başlamıştım. Siz severek video çekmeye devam ettiğinizde kanalınız e, gitgide büyüyor ve sizi seven insanlar artıyor tabii ki. Yanında sizi sevmeyen insanlar da doğal olarak artıyor. Mesela ilk e, anti sayfamı hatırlıyorum. Olabiliyor böyle şeyler. Üzülmemek lazım. Şu an mesela dönüp baktığımda hani neden o kadar etkilendim, ne düşündüm diye düşünüyorum. Çünkü muhtemelen onun umurunda bile değildi. Sadece hadi bugün de birini üzeyim deyip e, o şekilde paylaşımlar yapıyordu. E, buna dair çok bir şey hatırlamıyorum. Sadece çok üzüldüğümü hatırlıyorum o an, şu an bana üzücü gelmese de. Ama fan sayfalarını hatırlayınca cidden çok mutlu oluyorum. Hala hani ilk açılıp hala devam edenler de var. Hepsinin yeri bende çok ayrı. Çünkü gerçekten hani herhalde sevmekten ve sevmekten başka güzel bir şey yok bu dünyada ve e, YouTube bana bu olanağı da sağladı. O yüzden e, video çekmeyi, hani şu an bu videoyu çekmek bile benim için çok mutluluk verici. Şu an say deseniz bir sürü YouTube'la ilgili kötü şey ya da zor yanda sayabilirim. Ama böyle insanlar olduğu sürece o zor yanları e, gerçekten böyle gözünüzün arkasına koyup görmeyebiliyorsunuz. Çünkü dediğim gibi sevmek ve sevmek bence en önemlisi. Diğerleri çerez şeyler. Yok işte bazen zaman olmuyor, yorgun oluyorsunuz, üzgün oluyorsunuz ama bunların hepsi bir şekilde geçiyor ama sevgi kalıyor dediğim gibi, o iletişim hep duruyor. YouTube'a yeni başlayacaklar için de ufak birkaç şey söylemek istiyorum.
Ee, ilk olarak görüntü kalitesine ve montaja çok fazla önem verildiğini görüyorum. Bunlar tabii ki çok önemli. Ama ilk videonuzda hani dünyanın en iyi kamerasıyla olmak zorunda değil açıkçası. Telefonla da çekebilirsiniz. Telefonun arka kamerası dediğim gibi doğru ışığı aldığında gerçekten çok güzel çekebiliyor. Onun dışında mükemmel konuşmak zorunda değilsiniz. Şu an normal bir arkadaşımızla konuştuğumuzda da e, hani böyle şiir okur gibi sıra sıra konuşmuyoruz. Arada ığlamalar, işte cümle devriklikleri olabiliyor. Tabii ki olmasa daha iyi ama e, insanız sonuçta, bu, <laughs> bu da yine olabilir. Videoda asıl önem verilmesi gereken şey bence doğru şekilde konuşmak. Hani bu doğrudan kastım hiç böyle ay kekeledim falan değil. E, hani yanlış bir şeye itmeden konuşmak, kimseyi kırmadan konuşmak. Bunlar bence çok önemli. Onun dışında görüntü kalitesi, montaj, bunlar gitgide zaten e, kendiliğinden siz fark edeceksiniz ve iyileştireceksiniz.